Selam millet, ben Şefik ve bu da No Man's Sky devam ediyorum. Ben oyunu sürekli oynuyorum ama e, ara ara size de bir şeyler göstermek e, gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi oyunda ben neler yaptım biliyor musunuz? E, ilk yirmi dakikadan sonra neler yaptım? Önce onu, e, onu göstereyim. Bir tane e, teknoloji kullandım. Daha doğrusu kendime install ettim diyeyim. Ee, onun dışında gemiye de birkaç şey ekledim. Ee, ama gemiyi değiştirmek gerekiyor. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Kendime ne ekledim? Ee, bu dayanıklılık geliştirme e, sigması diyeceğim. Bu biraz daha uzun süre koşmamı sağlıyor. Ee, buna herhangi bir upgrade yapmadım. Bunları da yapmadım. Bunları da zaten yapmadım. Gemiye gittiğimizde e, gemiye Hyperdrive diye bir şey ekledim ki bu biraz e, zor şarj olan bir şey. Warp Cell'de şarj oluyor. E, onun da bir iki malzemesi var kullanılan ki temel malzemeyi bulmak zor. E, hatta durun, onu nasıl gösterebilirim? Bakayım, üstümde de boş yer kalmadı. Bayağı üstüm başım dolu. E, neyse bir tanesini craft ediyorsunuz. E, pardon buluyorsunuz. Diğerini de zar zor bulduğunuz için satın alıyorsunuz. Onun dışında e, bir tane bakalım Boltcaster diye bir silahım var. Bu silah e, daha doğrusu Mining Beam kullanıyordum biliyorsunuz kaynak toplamak için. Onun dışında Boltcaster diye bir e, silah diyeyim. Giremediğim kapılar vardı. Oralara girmemi sağlıyor. Daha doğrusu kapıları havaya uçurmamı sağlıyor. Ee, biraz uzun sürüyor. O sırada saldırıya doğruyorsunuz. Ufak tefek o havada uçan şeyler vardı ya, göz gibi. Onlar gelip size saldırabiliyor. Bir de e, mining'i biraz arttırmak için, daha hızlı olması için Beam Focus Sigma diye bir şey yaptım. E, bundan da vazgeçebiliyorsunuz. Gemim aynı ama gemiyi mutlaka değiştirmem lazım. Çünkü yetmiyor. Yetmiyor yani e, geminin kapasitesi yetmiyor. Bir şey daha var. E, onu herhalde gemiye binince gösterebileceğim. Ben şimdi burayı temizledim galiba. Ha durun durun. Şöyle bir olay var. Ben gezegenlere isim vermeye başladım ve dünyanın en e, düz insanı olduğum için böyle her şeyi tablolar, grafikler, istatistikler öyle çalıştığım için hiç yaratıcı değilim. Bulduğum sistemlere GamerRocko bir, iki, üç ismini <laughs> verdim. E, planet'ları da, e, gezegenleri de P bir, P iki, P üç ismini verdim. Her gezegen altında böyle isim veriyorum. Yaratıcı bir insan değilim, ne yapayım. Belki oyunu yayında oynarsam e, abone isimlerini vererek enteresan bir e, şey başlatabilirim. Onun dışında burada e, şu an bulunduğum P birde, yani <laughs> çok, çok yaratıcı bir isim. E, orijinal ismi de gözükmüyor. İsim verdikten sonra hayvanlar bulup bunların bilgilerini geçmeye başladım ben. E, bu gezegenin bakalım yüzde yirmi x'ini tamamlamışım. Burada çeşitli hayvanlar var. Onları e, analiz ediyorum. Analiz e, olayı var, ona başladım. E, onun dışında da şöyle çok enteresan hayvanlar var. Bakın böyle bir hayvan var. Onun bir değişik türü bu da var. İkisi de farklı hayvan. Bunları upload edebiliyorsunuz, isimlerini değiştirip. Ben hiçbir ismini değiştirmedim. Bir tek şuna galiba, evet, uçan tırtıl dedim. Bu havada uçuyor.
Ee, hava eksi altmış altı, seksen altı diyecektim. altmış altı derece. Ee, arada bir fırtına gelecek gibi oluyor. Hemen sizi uyarıyor oyun. Diyor ki bak burada fırtına olur, bir şey olur. Aman kaybol diyor. Ee, bu gemi çağırma olayıydı. Ee, ha, şimdi ben nerede kalmıştım biliyor musunuz? Bir tane kaza yapmış gemi varmış. Ee, onu ona doğru gidecektim. İlk defa bu arada hayvan olan bir gezegene geldim. Ee, yeni bir gezegen. Burası inanılmaz altın topladım. Gemim şöyle kendi kendine giderken göstereyim. İnanılmaz dediğim de yani kapasitesi yettiği kadar. Nerede altınlarım? Burada iki yüz elliye yakın, iki yüze yakın birim altın var ki altın kırk bin ediyor. Ee, evet, kaza yapmış gemi burada. Hemen yanına inelim. Bakalım orada ne varmış. Bir keresinde e, kule gibi bir şey vardı. İlk bölümde görmüş müydüm hatırlamıyorum. Gemiyi onun üstüne indirdim. Sonra indim aşağı. E, işim bitti. Gemiyi arıyorum. Gemi yok. Gemi nerede biliyor musun? <laughs> O şeyin üstünde. Hiç de oraya bakmak aklıma gelmemiş tabii. Bayağı uğraştım. Şimdi olay yerine ulaştım. Hemen şöyle bir etrafı e, scanleyelim. Bu arada boşlukları ve anlamsız şeyler olduğu zaman ben e, geçeceğim videoda, onu da söyleyeyim. Yeni bir teknoloji buldum. E, Beam Laser'ın cooldown süresini ciddi oranda azaltan bir şey. Bu teknolojiyi öğrenmek iyi. İstediğiniz zaman yapabiliyorsunuz. Tabii bunun için slot lazım her teknoloji için. E, şu an tabii dolu olduğu için üstüm başım e, teknolojiyi şey yapamıyorum. E, kendime ekleyemiyorum. Ee, burada ıvırlar zıvırlar var. Ben asıl gemiyi buldum da gemiyi bulup ne yapacağız tabii. Onunla ilgili bir bilgi var mıydı? Onu hatırlayamıyorum. Bir tane gemi inmiş gördüğünüz gibi. Ee, bununla bir interact olalım. Ha, bunu da yapabilirim. Oo, bu gemi bitmiş. Bu gemi bitmiş. Iron, Heridium e, ve Thamium istiyormuş. E, geminin on dört slotu var. Benim geminin kaç slotu var? Hani bu gemiyi geçebilir miyim diye düşünüyorum. Dur bakayım benim gemi nasılmış. Hemen kendi gemime bakayım. Ee, benim geminin on beş slotu var. Ben ne yapayım abi bu gemiyi? Atla bakayım. Ben de sandım güzel bir gemi bulacağız da. Onu, onu alacağız. E, gemi gerçekten çok küçük. E, takas uzay istasyonlarına gittiğinizde takas yapabiliyorsunuz geminizi galiba başka insanlarla ama ciddi bir para var orada. Yani ciddi bir e, masraf var. O parayı biriktirmek için de işte oyunun olayı bu zaten. Gezegenleri gezeceksiniz, kaynak toplayacaksınız, gideceksiniz. Ee, onları satacaksınız. Sonra da gemi alacaksınız. Vallahi bu gemiyi ben pek sevmedim. Ee, dur. Ee, Yok. Leave diyelim. Ben bunu sevmedim. Bu gemiden bana bir yar olmaz. Ben etrafta en azından bir şeyler varsa onları toplayayım diyeceğim. Atlas Pass dediği şeyi henüz bulamadım. Ne olduğunu bilmiyorum. Ee, birçok yeri açmak ve girmek için kullanılıyor. Bunda ne varmış? Cargo drop. Şimdi genelde e, karbon çok rahat bulunduğu için ka- karbon varsa üstünüze çöpe atabilirsiniz. Bir de şunlar var. Ben bunları satmak istiyorum. Ee, birçok ga- galaktik şey de varmış. Ee, ticaret adamı da diyeyim yani trader, takasçı da varmış bu. Ee, bundan iki tane var bende. Niye bilmiyorum. Ben bunları satayım, yirmi iki bin alayım. Ee, teknolojiyi de aldık. Etrafta başka bir şey var mı? Iron var. Ha, şöyle yaptığınızda bir şeyleri analiz edebiliyorsunuz. L ikiye bastığımda e, bunu da e, ondan sonra gidiyorsunuz. Yeni bir şey buldunuz. Şuradan kareye basarak e, bilgisini upload ediyorsunuz. O bilgiyi de upload ettikten sonra e, bir miktar para alıyorsunuz. Şu kullan, kıllanı kullanabiliyor muyum bunu? Aynen. Ne yaptım? Işığını mı açtım? Yo. Şimdi heh, ışığı açtım. Etraf temiz gibi. Ee, bunu analiz edebiliyor muyum? Şu gemiyi analiz edeyim. Şu an analiz ediyor mu etmiyor mu bilemedim. Genelde bir bar dolardı. Etmiyor. Şunu analiz edebiliyor muyum? Şu pis robotu. Ha tabii farklı yerlerini analiz edebilirim. Durun bakayım. Bir de orada bayrak var. O bayrak da bulunmuş mu düşmüş mü bilemedim. Düşmüş gemiyi bulmanın bir esprisi var mı? Onları toplamayacağım. Aa, bu gemiyi ben buldum. Ama hiç beğenmedim. O yüzden almayacağım. Senin ne olduğun belli değil. Hadi görüşürüz. Şimdi aldığım altınları satmak için şeye gidebilirim ama ben şimdi ee, bir önceki bölümde tabii yirmi dakikayı göster... Seni tarayabiliyor muyum? Merhaba, o da beni tarıyor. Ne var? Beğendi mi tipimi? Ağzıma gir. Gemiye girseydin. Gemiye binseydin. Ben bir önceki bölümde gezegenden kaçmıştım hatırlıyorsanız. Ee, şimdi size gezegenden kaçmadan, e, daha doğrusu gezegenden kaçtıktan sonra ne oluyor onu göstereyim. Ben bu gezegene uğrarım. Ben burayı bitiririm. Ben şöyle bir uzaya gideyim. Uzay istasyonunu göstereyim. Size uzay istasyonunda ne yapılıyor? Biraz ticaret falan filan. O tip işler nedir? Onları göstereyim. Öncelikle e, bu gezegenden ayrıldım. E, şimdi de istasyonu bulmam lazım. İstasyon sanırım şurada. Aynen. Buraya da L bir ve R bire basarak Ee, yeni teknoloji neydi onun adı? Hyperdrive mıydı? Bir şeydi. Onu şarj etmek dediğim gibi zor ama e, Hyperdrive değildi. Bu başka bir şeydi. Pardon. Şimdi onu göstereceğim size. Bir o istasyona gideyim. İstasyona gitmek otuz saniye sürüyor. Bazı yerlere gitmek uzun sürüyor. Bir gezegenin e, eğer yörüngesini pardon e, atmosferine girdiyseniz e, bu hızda gidemiyorsunuz. Ve diyelim gezegenin içinde böyle gitmeniz gereken e, bir yer üç dört dakika ileride, gezegenin içinde gitmeyin. Eğer oyunu alırsanız e, hemen atmosferin dışına çıkın. Oradan e, hızlıca gidin. Bu hızla gidebiliyorsunuz. Sonra tekrar girersiniz. Çünkü boşu boşuna zaman harcamış oluyorsunuz. Ama ha, bir an çarpacağım sandım. Zaten çarpma diye bir şey yok ya bunda galiba. Bir tane e, dur abi. Duramadım. Bir tane bina bulmuşuz. Şey terk edilmiş. Onları kullanabiliyoruz. Şimdi senin girişin nerede? Senin girişin arka tarafta galiba. Bir hızlanayım ben. Bayağı yaklaştım. Ee, gezegenlere indiğinizde ne oluyor? İşte ee, karakollar buluyorsunuz. Bazen tek bir kişinin kaldığı trade e, yerleri buluyorsunuz. İçeri girip saklanabileceğiniz, yani fırtına çıkacak diyor ama hiç fırtınaya denk gelmedim. Hani sığınabileceğiniz küçük e, tek kişilik, tek göz odalar, e, evler bulabiliyorsunuz. E, alien şeyleri bulabiliyorsunuz. Alien kalıntıları derken yani onlardan böyle bina gibi diyor, atıyorum yani böyle heykel bir şey. Onları bulabiliyorsunuz. E, bir kere gezegenin dışında gezerken saldırıya uğradım. E, onları da vurdum. Oradan da achievement gibi bir şey diyeceğim artık, ona achievement denir mi? O tip şeyler alabiliyorsunuz. E, patron gitmiş. Buranın patronu gitmiş. Ben şu altını satayım. Ve e, bunlar işte bu uzay istasyonlarında bir tane adam var. Demin ki masada patron gitmiş dediğim, orada biri oluyor genelde ve onunla e, ufak tefek e, işler yapabiliyorsunuz diyeyim. Yani iş bile denmez aslında. E, ondan şey öğrenebiliyorsunuz. Gek diye bir e, sanırım ırk mı artık dil mi ne var? Bunun dilini öğrenebiliyorsunuz. E, genelde böyle bir iş yaptığınızda ya da onlara bir iyilik yaptığınızda ya da onlar bir şey verdiğinizde ya da bazen istediğinizde yardım amacıyla size bir kelime öğretiyorlar. İşte destroy, e, landing, e, ne bileyim basit kelimeler. Muhtemelen onlar konuştuğunda altta anlaşılmayan bir dil var. Onun kelimeleri tek tek ortaya çıkıyor. Ben şu Geek Charm'ları satayım. Bu arada ticaret ben direkt sattım ama şöyle de bir şey var. Mesela burada e, Neutrin modülünün fiyatı on dört bin üç yüz yetmiş dokuz nokta sekiz diyor. Bir parça başına. Şunun yanında da hemen parantez içinde e, galaksi ortalamasının e, üstünde bir değer olduğu yazıyor. Mesela bu e, ticari açıdan iyi. Mesela ben demin sattığım şey e, eksiydi. Gerçi bu da biraz eksi ama altının tamamını satarsam kırk bin alacağım. Onu da sattım. Şunun diğerini de satayım. Bütün altını da sattım. Çok güzel. yüz altmış sekiz binim oldu. Ee, bunun dışında ne gösterebilirim?
Ha, e, sıçramaları gösterebilirim ama onun için şöyle bir şey yapacağım. Altını sattık madem. Şimdi buradan craft'a gelelim. E, Warp Cell yapmamız lazım. Thaumium'umuz var. Thaumium yeterli. Antimatter yapmamız lazım. Antimatter için de e, zinc lazım. Elektron Vapor varmış. Zinc dediği e, yanlış hatırlamıyorsam yine geçen bölümde aynı şeyi söyledim ama bakmadım da çinko olabilir. Çinko bulmamız lazım. Çinko bulunca bunu yapıyoruz. E, onunla beraber Thaumium'u birleştirince e, Warp Cell yapıyoruz. O, şu Elektron Vapor'dan bir tane daha alayım ben. E, shift, e, çift charge yaparım. E, onu da yaptıktan sonra o Hyperdrive'dı galiba. Hep isimleri karıştırabilirim sürekli. E, onu şarj ediyorsunuz. E, aa aslında burada varmış. E, pahalı da değil. Ben şundan bir yirmi hatta kırk mı? kırk birim alayım. Galaksi ortalamasının üstündeymiş. Artı bir ama çok değil. Suspension fluid artı yüz. yüzde yüz yani üstündeymiş. Buradan alınmaz o. Ee, şunu alayım. Ee, Vapur dediği zımbırtı burada yok. Tamam. O zaman çıkalım. Şimdi o bahsettiğim şeyi yapacağım. Ee, şuradan. Bu arada e, teknolojileri öğrendikçe kendinize, geminize ya da e, aracınız olarak e, yine kendinize aslında yapabiliyorsunuz. Örneğin ben böyle bir şey e, öğrenmişim. Erithian Membrane Theta diye bir şey e, öğrenmişim. Bu suyun altında e, uzun süre kalmamı sağlıyormuş ama bunu yapmak için iki tane Micro Density Fabric, bir tane de Gravitino Ball'a ihtiyacım var ki su altında yüzebileyim. Onun yerine ben craft'a yöneleceğim. Yine e, şundan yapacağım. Tamam. Şimdi onu kullanarak da e, Warp Cell'i yapacağım. Şimdi de e, ş-, neredeydi o? Hyperdrive. Aynen. Şunu Warp Cell'le şarj edeceğim. Fena şarj etmedim. Birazcık zamanı var. Şimdi size bir de şeyi göstereyim. Ee, şu odaya giremiyorum mesela. Bu yine e, abinin yan odası gibi diyeyim. Atlas Pass versiyon üç e, istiyor. Mesela karşıda bir koridor daha var. Orası da bir istiyor. Ee, burası neymiş? Burası da üç istiyor. Bu abinin e, mekanı diyeyim artık. Ne diyeyim? Adam burada yok yalnız. Hah. Yeni bir gemi geldi. Merhaba. Bu insanlarla da konuşup e, bir şeyler yapabiliyorsunuz. E, ama ben gemimi arıyorum. Hah, gemim benim. Onu artık başka bir zaman gösteririm. Hani gemilerini alabiliyorsunuz da galiba. Takas edebiliyorsunuz galiba. Ben öyle anladım. Şimdi e, önce bir şuradan çıkalım. Benim bir görevim var. Görevim de e, aman birkaç sıçrama yapıp e, bir yere gitmek. Şimdi gemiyle buraya çıktıktan sonra alt tuşuna bastığınızda yön olarak e, serbest gezme modu dediği yeri görüyorsunuz. Ben buradayım. GamerRocko'dayım. E, şöyle bir yer var.
Ee, bir buraya gitmem lazım. O arada bir tane daha varmış. Buraya da gitmem lazım. Burası e, sıçramak için çok e, uzak diyor. O zaman ben bir üste zıplayacağım değil mi? Şuraya zıplayabiliyorum sanırım. Aynen. Buraya geçiş yapıyorsunuz ve bu e, sıçrama süresince sizin bir şey yapmanız gerekiyor. Gemi kendi kendine gidiyor en fazla diyeceğim. Sağa solda bakamıyorsunuz. Şu an sıçrama gerçekleşiyor. E, sistemden sisteme geçiş yapıyorum. E, aldığım başka bir görev var mıydı diye düşünüyorum. E, arada yaptığım bir şey var mıydı? Bu cihazı, bu sıçramayı sağlamam, e, sıçramayı yapmamı sağlayan cihazı takmak dışında ee, bir şey yakaladım mı? Bir şey tuttum mu? İki tane gemi vurdum. Ee, yirmi bin adım ilerlemişim ya da on yedi bin. Onunla ilgili bir başarı verdi. Gezegenlerde bir şeyler analiz etti de onu yaptım. Ee, bu şu an bu e, Warp Cell'i yapmamı sağlayan teknolojiyi de öğrendim. Yani öyle kendi kendime yapmadım. Buraya sıçradım bu arada ben. Bu neymiş ya? Yeni bir sisteme geldim. Bu bir gemi mi? Bu çok büyük bir gemi. Üç kere ee, şey yaptığım için, sıçradığım için Trailblazer diye bir şey aldım. Zımbırtı aldım. Uzay istasyonu burada. Şimdi tekrar e, Option'a bastığımda bulduğum yerleri görüyorsunuz. Şu şekilde. E, mesela bu dört oldu. Ben buraya da isim vereceğim. Bir şeyin üstüne gelip bir kere isim verebiliyorsunuz. İsmi değiştiremiyorsunuz. Hemen rename yapıyorum. E, yine düz bir insan olarak GamerRocko dört ismini koyuyorum. Yapıştırdım. Bu isim upload oldu. Artık bu ismi değiştiremezsiniz. Ee, şeyi görebiliyor muyum? Ona da bakayım. Mesela burada kaç tane gezegen var? Ona demin muhtemelen yazmıştır ama. Hmm. Durun bakalım. Ona niyeyse geçemiyorum. Ee, durun. Şu, şu nedir? Bu da bir şey değil. Şuradan mı geçebiliyorum? Yok. Bu liste çok uzun olsaydı. Bu arada diğer gezegende çok fazla şey buldum ben. İki sayfa diyor ama bunun arasında da geçiş yapamadım şu an. Bir şekilde geçiş yapılıyordur. Şöyle bir... Yalnız burada sadece gemiler var. Hah. Yeni bir gezegen de buldum. Ee, yalnız ben ne yapacağım biliyor musunuz? Sıçrayabiliyorsam bir tane daha sıçrayacağım ama e, yakıt bitmiş olabilir. Bunun da bir yakıtı var. Ee, şuraya zıplayabiliyor muyum? Aynen zıplayabil... Dur. Neyse bir daha zıpladım. Tekrar uzaklaştım. Daha önce Elite Dangerous oynamıştım bir bölüm, hatırlıyorsunuz. O oyunu ben aldım. Ek paket Season Pass'ini de aldım. Ee, yalnız yayında falan oynadığımda kendi hesabım değildi. Kendi hesabımı aldıktan sonra bir türlü düzenli olarak oynayamadım. Hatta oyunun başındayım. Ee, hatta bunun için joystick de aldım. Yukarıda şu an kafamın üstündeki dolapta arkada. Ama bir türlü oynama şansım olmadı. Aslında o daha bir simülasyon diyeyim. Ee, onda da gezegenlere inme var. Gezegenlerde araçla e, gezme var. Bir şeyler bulma var. Normalde ticaret ve savaş ve madencilik dışında. Ee, bu oyunda da gezegenlere iniyoruz ve tamamen dediğim gibi random oluşturulduğu için her şey.
Yeni bir yer daha buldum. Hemen ee, burada bir devasa bir gezegen mi buldum? Çok mu yaklaştım? Bilemedim. Şimdi hemen ee, bir sıçrama daha yapabiliyor muyum diyeceğim. Bitti. Bu bitti. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu bittiği için e, ben herhangi bir sıçrama yapamayacağım demek. Bari şunun istasyonuna gideyim. Bu istasyonlar Elite Dangerous'ta daha zordu girmesi. Burada kapının önüne geldiğinizde e, şu önündeki ışık hüzmesinin içine girdiğinizde otomatik olarak alıyor sizi. Siz fark etmiyorsunuz. Zaten e, çok hızlı da gidemiyorsunuz. Yaklaştığınız an diyor ki aman çarpacaksın, ben kontrol alırım, seni e, içeri yerleştiririm. Bakın şu an geldim. Şu an beni otomatik aldı ve yerleştirecek. Şu plakalardan birini bir güzel oturdum. Ve gemiden inebilirim. Bu arada e, her yer, her istasyon aynı şekilde. Tipi aynı yani. Sol kapıya gittiğinizde e, Atlas Pass bir istiyor galiba. Bakayım. Aynen bir istiyor. O kapı kilitli. Atlas Pass de ne hala bilmiyorum. Muhtemelen bir yerden alınıyor. Bu arada Atlas diye bir şey vardı. Ben e, oyunun başında beni takip et diyen bir şey vardı galiba tutorial için. Onun adı Atlas olabilir. E, çünkü ben bir alien kalıntısı buldum. Orada da Atlas gelip e, şey yaptı. E, sana yardım edeyim falan dedi. Ben de iyi tamam dedim. Sonra bana o yolu gösterdi. Zaten aa bu istasyon bir değişikmiş. Oo, değişik biri var burada. Enteresan bir tip. Merhaba. Dur ben senin de bir odayı kurcalayayım. Ha dur markete bakacağım. Nerede senin marketin? Burası mı? Abi benim şarj şeyinden almam lazım. Ona bir daha bakalım. Fiyat farkını da görün. Bir şeyler satabileceğim gibi alabiliyorum. Zaten sattım aldım onu gördünüz. Hmm. Buna ihtiyacım yok benim. İhtiyacım olan şey de sende yok. Evet. Sıçrama yapacağım, malzeme yok. Buraya satılabilecek güzel bir şey var mı diyeceğim. Ee, maalesef bir sıçrama daha yapamıyorum ama ben zaten bu, bu tip işleri kendi kendime halleder. Şu camdan dışarı bakayım. Bakın orada bir gezegen var. Ben bu tip işleri e, kendim halleder, bir şeyleri bulur. Keşfettikçe böyle ara ara videolar koyarım. Böyle kesintisiz bir e, seri olamaz çünkü çok fazla e, madencilik yapıyorum. İşte oradan altın topla, plütonyum topla, çinko topla. E, gemiyle uzayda gezerken de bir şeyler kırıyorsunuz. Onlardan da e, bir şeyler çıkıyor. Şimdi hatırlayamadım. Onları yapıyoruz. Bu insanlarla da konuş. İnsan diyeceğim de insan demeye, bu savaşçıymış kendisi. Aya değil. Buna bulaşmak da istemiyorum şu anda. Gerçi ben birazdan bulaşırım videoyu <laughs> kapadıktan sonra. Bakalım bu da mı? E, bu ticari bir adam da değil. Savaşçı bir abimiz. Başımızı belaya sokmaz umarım. Dediğim gibi e, madencilik kısmını çok kasabilir. Çok istiyorsanız Ee, videoya beğeninizi gösterirseniz ve e, abi madencilik yap biraz bize e, maden çıkar derseniz öyle bir video da gelir. Yine e, başıma enteresan bir şey geldiğinde onları da kaydeder kanala koyarım deyip bu videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer No Man's Sky daha fazla video gelmesini istiyorsanız zaten beğenilerinizle bunu belirtirsiniz. O halde artık bölümü sonlandırabilirim. Başka bir oyun videosunda görüşürüz. Şimdi duralım. Aha buldum. Kapı önüme çıktı. Ben tabii sol alttakine bakıyordum. Bakın o billboardlar sayesinde çok net görebildim. Bir duralım.